Herkese merhabalar gençler. Ben Neval hocanız. Bugün sizinle beraber dizi konusunu işleyeceğiz. Önce bir tanım yapalım. Pozitif tam sayılar kümesinden gerçek sayılar kümesine tanımlanan her fonksiyona gerçek sayı dizisi ya da kısaca dizi diyoruz. Diziler genelde AN ile gösterilir. AN dediğimiz ifadeyi ben parantez içerisinde kullanırsam buradaki ifadenin dizi olduğunu bilmemiz gerekiyor. AN dizi ama genel terimi vardı bütün dizilerin gençler. Buradaki ifadeleri biz parantezsiz olarak kullanıyoruz. Dizi dediğimiz ifade aslında bir fonksiyondur ama tanım kümesi fonksiyonlardan farklıdır. Tanım kümesi pozitif tam sayılardan reel sayılara giden fonksiyonlara biz dizi diyeceğiz. Dizilerin genel terimi var gençler. Bir de diziyle beraber dizilerin birinci terimi, ikinci terimi şeklindeki ifadeleri de kullanabiliriz. N bir tam sayıysa n ifadesine baktığımızda doğal sayılar, pozitif doğal sayılar, pardon pozitif tam sayılara baktığımızda buradaki ifadelerin 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde sonsuza kadar gittiğini biliyoruz zaten biz. Dizi ifadesinin birinci terimini isterse n gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. A1 ifadesi birinci terim. Eğer ikinci terimi istiyorsa n gördüğümüz yere 2 yazıp ikinci terim. Üçüncü terimi A3, n'inci terimi AN şeklinde gösteriyoruz biz burada. AN dediğimiz ifadenin kesinlikle genel terim olduğunu bilmemiz gerekiyor. Diziyle ilgili birkaç önemli not yazdım. Şimdi bir bakalım. Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan her fonksiyon dizidir. Dikkat edin, tanım kümesi pozitif tam sayılar. Yani şöyle z artıdan pozitif tam sayılardan gerçel sayılara gitmesi gerekiyor. Ayrıca şöyle bir genelleme yapabiliriz. Her dizi birer fonksiyondur diyebiliyoruz. İkinci özelliğimiz dizi genel terimleri ile belirlidir. Yani genel terimine bakıyoruz ve dizi olup olmadığına karar veriyoruz. Genel terimleri verilmeden yazılan sayı grupları hiçbir şekilde dizi belirtmez. Üçüncü ve son özelliğimiz bütün dizilerin tanım kümesi pozitif tam sayılar ama değer kümesi pozitif tam sayılar olmayabilir. Yani f fonksiyonunu düşünürsek tanım kümesi pozitif doğal sayılardan pardon pozitif tam sayılardan reel sayılara gidiyor. Ben buradaki ifadeye bakarsam tanım kümesi her zaman pozitif tam sayı olması gerekiyor. Değer kümesi reel sayı da olabilir ya da farklı bir sayı grubunda alabiliriz. Geldik dizi belirtip belirtmediğini. Şimdi dikkat edin, birinci örnekle şöyle gösteriyorum ama bunu biraz fonksiyonla ilişkilendireceğim. Dikkat edin, A ve B gibi iki tane fonksiyon küme çiziyorum. A kümesinin tanımını, yani A kümesi olarak değil de pozitif doğal sayılardan oluşan bir küme. Buradaki ifadenin reel sayılardan oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi dikkat edin, dizi madem pozitif tam sayılardansa ben buradaki ifadeyi 1, 2, 3, 4 şeklinde alabiliyorum. 1'in görüntüsüne baktığımızda gençler, n gördüğüm yere 1 yazarsam f1 fonksiyonu 2'ye gider. O zaman buradaki ifadenin 2'ye gittiğini, n gördüğüm yere 2 yazarsam f2 fonksiyonun 4'e gittiğini, n gördüğüm yere 3 yazarsam f3 fonksiyonunun 6 olduğunu, aynı şekilde n gördüğüm yere 4 yazarsam f4'ün 8'e gittiğini. Şimdi baktığımızda tanım kümesinden değer kümesine giden elemanların görüntülerine baktığımızda artık aslında birer gerçel sayı olduğunu gördük. Buradaki ifadeye ne verirsen ver. Buradaki ifadenin görüntüsü her zaman gerçel sayıların bir elemanı olduğundan, yani tanım kümesini sağladığından dolayı buradaki ifadeye biz ne diyebiliriz? Dizi diyebiliyoruz. Şimdi örnekleri fonksiyonlarla ilişkilendirmeden çözmeye çalışacağım. Aşağıda verilen ifadelerin dizinin genel terimi olup olmadığını bulunuz. Dizinin genel teriminin olabilmesi için gençler ne demiştik? Bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Pozitif tam sayılardan reel sayılara gitmesi gerekiyor bir fonksiyonun. Dikkat edin, dizinin zaten genel tanımı budur ve bunu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. Dikkat edin, ben buradaki ifadelere herhangi bir değer vereyim. Mesela birinci terimi dediğim zaman 1 bölü 6 olduğunu görüntüsünü. İkinci terim dediğimizde 2 bölü 7 olduğunu, üçüncü terim dediğimizde 3 bölü 8 şeklinde gittiğini ve buradaki ifadede herhangi bir tanımsız değer olmadığında, yani buradaki ifadelerin bütün elemanının, yani n'e 1 verdim, 2 verdim, 3 verdim, pozitif tam sayılardan herhangi bir değer verdiğim zaman buradaki ifadenin de tanımının da bir reel sayının elemanı olduğundan dolayı bu ifadeyi kesinlikle dizidir diyebiliriz. İkinci özelliğimize baktığımızda, pardon, ikinci örneğimize baktığımızda Bn gibi bir ifade vermiş. 3n bölü n eksi 2. Şimdi dikkat edin, buradaki ifadelerin n'e verdiğim değerler kesinlikle pozitif tam sayılardan oluşacak. Dikkat edin, görüntülerinin de, yani Bn ifadesinin de reel sayılardan elemanın görüntüsünün oluşması gerekiyor. N gördüğüm yere 1 yazarsam 3 bölü eksi 1'dir. N gördüğüm yere 2 yazarsam dikkat edin 3 bölü 0. İyi de buradaki ifade zaten hiçbir şekilde bir reel sayı değil. Buradaki ifadenin tanımsız olduğunu biliyoruz. Yani n eşittir 2 olduğunda bunun görüntüsünün oluşmadığını gördük. Madem görüntüsü oluşmuyorsa bu kesinlikle bir dizi değildir diyeceğiz. Üçüncü örneğimiz köklü ifadelerle ilgili bir soru. 5 eksi n ifadesinin kareköküne baktığımızda dizi olup olmadığını bulun diyor. N gördüğüm yere 1 yazarsam kök 4, 2 yazarsam kök 3, 3 yazarsam kök 2, değerlerinin azaldığını görüyorsunuz. Kök 1, kök 0 ve kök eksi 1 şeklinde alır. İyi de dikkat edin, kök eksi 1 ifadesi reel sayının bir elemanı değildir. Hatırlayın biz dizide ne demiştik? Pozitif tam sayılardan reel sayılara gidecektik. Elemanı sağlamadığından dolayı buradaki ifadenin dizi olmadığını gördük. Geldik, bu bir nasıl fonksiyondur gençler? Şuraya dikkat etmenizi istiyorum.
Bu bir polinom fonksiyon. Şimdi polinom fonksiyonlara baktığımızda az evvel birinci örnekte ispatını yapmıştık, fonksiyonlarla ilişkilendirmiştik. Polinom fonksiyonlar her zaman birer dizi belirtir diyeceğiz. Geldik buradaki ifadeye. Bakın 5 ve 6 birbirine benziyor ama birbirinden farklı olan ifadeler. 5. özelliğe baktığımızda 3, 6, 9 şeklinde gidiyor ama bundan sonra 12 diyesimiz var ama 12 gelmeyebilir gençler. Buradaki ifade 10, 11, 13 şeklinde de gidebilir. Yani ben buradan sonra herhangi bir genel terim belirtmediğinden dolayı 9'dan sonraki gelecek sayıyı hiçbir şekilde kestiremiyorum. O yüzden buradaki ifade dizi değildir diyeceğim. Belki reel sayıların elemanı olmayan bir sayı da gelebilir. Ayrıca ne demiştim? Dizi ifadesini tanımlamamız için genel teriminin belirli olması gerekiyor. Altıncı özelliğimize baktığımızda 1, 3, 5 şeklinde giden ifadelere bakıyorum. Genel terimi tanımlı. Genel terimi tanımlıysa buradaki ifadenin dizi olduğunu söyleyebiliyorum. A1 mesela birinci terimine bakarsam 1 yazarsam sonuç 1'dir. İkinci terimine bakıyorum, sonuç 3'tür. Üçüncü terimi yazdığımızda 3 yazarsak 6'dan 1 çıkart 5'tir. Bakın dördüncü terimi kestirebiliyorum. Ne olacağını bulabilirim. 4 yazarsam 8, 7 ifadesidir. Bu ifadenin kesinlikle dizi olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü soruya geldik. AN gibi bir dizi vermiş. N-3 bölü n artı 2 dizisinin birinci terimi, ikinci terimi ve genel terimini bulunuz şeklinde bir soru. İlk genel terimini bulalım gençler. Eğer ben bir ifadeyi parantez içinde kullanıyorsam buradaki ifadenin dizi ama parantezsiz kullanırsam dizi değil genel terim olduğunu göreceğim. Buradaki AN ifadesi yani genel terim ifademizin n-3 n artı 2 ifadesi olduğunu görebiliriz. Birinci terimini bulun diyor. Birinci terimini bulmak için n gördüğüm yere ne yazıyordum? 1 yazıyordum. Dikkat edin, A1 ifadesinde 1 yazarsam 1 eksi 3 bölü 1 artı 2'den buradaki ifadenin eksi 2 bölü 3 ifadesi olduğunu görebiliriz. İkinci terimini bulun denildiğinde gençler, ikinci terimde de n gördüğümüz yere 2 yazıyorduk. N gördüğüm yere 2 yazarsam 2 eksi 3 bölü 2 artı 3'ten buradaki ifadenin de eksi 1 bölü 5 olduğunu görebiliriz. Hemen yeni sorumuza bakıyorum. Genel terimi olan bir dizi verilmiş. İkinci terimi dördüncü teriminden kaç eksiktir? İkinci terimi istiyorsa gençler n gördüğüm yere 2 diyor aslında. Dördüncü terim dediğimiz ifadede n gördüğümüz yere 4 yazarsak ifadenin sonucu ne olur şeklinde bir soru sormuş. A2'ye bakarsam n gördüğüm yere 2 yazarsam 3 kere 2 6, 18 ekleyip 3 artı 1 diyebilirim. Buradaki ifade 24 bölü 4'ten 6'dır diyebiliriz. Buradaki ifadeye baktığımızda A4 dediğimizde gençler 4 yazarsam 3 kere 4 12, 18 eklersem 30'dur bölü. Ben buradaki ifadeye 4 verirsem 5'tir. Toplamda buradaki ifadenin 6 olduğunu, bunların birbirine eşit olduğunu görebiliyorum.
Geldim yeni soruya. Genel terimi verilen bir dizi için A8 bölü A5'in ifadenin değeri kaçtır? Şimdi gençler A8 dediğimiz ifadede yani 8. terimi istiyor. N gördüğüm yere 8 yazıyorum. 3 çarpı 2 üzeri 8 ifadesini oluşturur. A5 dediğimiz ifadede n gördüğüm yere 5 yazıyorum. 2 üzeri 5. Bunların oranını istiyordu. Yani 3 çarpı 2 üzeri 8. 3 çarpı 2 üzeri 5. Buradaki ifadede ben bunları oranlarsam 3'lerin gittiğini, 2'nin küpü hatırlayın tabanlar aynıysa bölme işleminde tabanlar aynıysa üslü ifadelerde hatırlayın. Üst kısımları çıkartıyordum. Yani 8'den 5 çıkartırsam 3'tür. 2'nin küpü ifadesinin 8 olduğunu söyleyebiliriz. 6. soruya bakarsam AN gibi bir ifade vermiş dizi. Ben bunun genel terimini yazabilirim. AN dizisinin genel terimi 2 üzeri n artı 1 çarpı n artı 1 faktöriyel ifadesidir. AN artı 1 ifadesine bakarsam n gördüğüm yere n artı 1 yazarsam 2 üzeri n artı 2 n artı 2 faktöriyeldir. AN dizisini zaten bize vermişti. Genel terimini de biz bulmuştuk. 2 üzeri n artı 1 çarpı n artı 1 faktöriyelinin sonucunun ne olduğunu, 20 olduğunu görebilirim. Hatırlayın bölme işleminde ve üslü ifadelerde ne diyorduk? Tabanlar aynıysa üstler çıkartılıyordu. 2 diyeceğim. N artı 2'den n artı 1'i çıkartırsam buradaki ifadenin 1 olduğunu, faktöriyel ifadesini geriye sayarsam buradaki ifade n artı 2, 1 eksiği n artı 1 faktöriyel birbirine benzettiğimiz için n artı 1 faktöriyellerin gittiği, n artı 2 ifadesinin 20'ye eşit olduğunu, o zaman n artı 2 ifadesi sadeleşirse 10'dur, n ifadesi 8'dir deyip n'in 8 olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. 7. soru, dikkat etmeniz gereken bir kısım var gençler burada. Dizisinin 4. terimi kaçtır diyor. Dizinin 1. terimine bakarsam, bakın buradaki ifadeyi 1 yazarsam 3 üzeri, 1 bölü 3 üzeri 0'dan buradaki ifadenin 1 olduğunu söyleyebilirim. İkinci terimini istersek gençler, buradaki ifadeye dikkat edin. Şuraya direkt 2 yazıp 1 bölü 3, 3 demeyeceğiz. Buradaki ifade şöyle. Aslında diyor ki 1 bölü 3'e kadar ifadelerin toplamı, çünkü değerleri tek tek toplamışsa 1 artı 1 bölü 3 ifadesinin 4 bölü 3 olduğunu görebiliyorum. Üçüncü terimini isteseydi eğer 1 artı, dikkat edin ilk 3 terimi aslında ben buraya 3 yazarsam 1 bölü 9'dur. 1 bölü 3 artı 1 bölü 9 ifadesini, ama bunları değil neyi istemiş soruda bizde? Dördüncü terimi istemiş. O zaman A4 ifadesine bakarsam 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 9 artı 1 bölü 27. Yani ben buraya 4 yazarsam 4'ten 1'i çıkart 3, küpünü al 27. 1 bölü 27'ye kadar bütün ifadelerin topladığı için toplamını istiyor bu soruda. Dikkat etmeniz gereken bir şey var gençler.
Paydaların eşit olması gerekiyordu. Direkt işlem yapacağım. Buradaki ifade A4 olursa 27'de kesişirse bu zaten 27 bölü 27'dir. Buradaki ifade 9 bölü 27'dir. Buradaki ifade 3 bölü 27'dir ve 1 ifadesi bölü 27 diyorum. Toplamları 36, 4 daha 40 bölü 27 ifadesidir deyip işlemimizin sonucunu bu şekilde bulabiliriz. Geldik 8. sorumuza. Gördüğünüz üzere gençler ne demiştim dersin başında? Dizilerin her biri aslında fonksiyondur. Madem buradaki ifadeye baktığımızda bir parçalı fonksiyonu hatırlatmıyor mu bize? Parçalı fonksiyon ifadesine baktığımızda A8'in A3'e oranını istiyor. A8 dediğimiz ifade 8 sayısı çift olduğundan dolayı çift olan kısmı, yani n gördüğüm yere çift yazacağım. Yani 8 çarpı 8 eksi 1 denklemini kullanacağım. A7 ifadesine baktığımızda 7 sayısı nasıl? Tek. O zaman tek olan denklemi kullan diyor. Yerine yazarsam, pardon 3'tü burada. A3 ifadesi 3 sayısı tek olduğundan dolayı yerine yazıyorum. Buradaki ifade 3 artı 1 ifadesinin faktöriyelidir diyeceğiz. Bunların oranını istiyordum. 8 çarpı 7 olarak alayım. 3 artı 1 4 faktöriyel. 4 faktöriyeli hatırlatalım. 4, 3, 2, 1 şeklinde gidiyordu. Buradaki ifade 24. A8 bölü A3 ifadesine baktığımızda 8 çarpı 7, buradaki ifade 24, sadeleştirirsem 7 bölü 3 sayısıdır deyip işlemimizi bu şekilde bitirebiliyoruz. Bugünlük dersim bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.